Hastamız Rafet Bey Düzce'den gelmişti bize. on sekiz yirmi yıl önce aort kapağı değişmişti. Aort kapağı normal çalışıyordu ancak e, aortu genişlemişti. Yaklaşık beş buçuk santimetreye kadar gelmişti aortu. Mitral kapağında ve triküspit kapağında da problemleri vardı, müdahalelikti. Biz hastamıza e, ameliyat ederek aortunu değiştirdik, mitral kapağını değiştirdik ve triküspit kapağını da e, tamir yaptık. E, yani bir redo ameliyat olarak e, hastamız bugün dördüncü gününde. Birkaç gün sonra da taburcusunu planlıyoruz.
Ben Rafet Yeşildağ, Düzce'den geliyorum. Soruşturdum, sordum. Herkese bu hocayı takdir ettiler. Ben de en büyük şeyle sevdim hocamı, güvendim. altmış bir yaşındayım. Ya bu hocadan başka ben kimse gelmedi yani. O masada kalır bu, ölürsün falan. Ama bu hocam başka. Eğer o kalp kapağında olmasaymışım, gidiyormuşum. Ne ağrı duydum, ne acı duydum. Ya olmaz böyle bir şey. Hepsinden korktum, bundan korkmadım. Benim öyle bir hastam olacak, bundan başka kimseyi tanımam. Ölümden döndürdü beni. Ölümden. İyi ki var bu adam. İyi ki bu adam var. Hiç kimse yapmadı. Çok uğraştım. Önce Allah, sonra bu.